Merhaba, ben Demir Erkanlı. İşte bu balkonda bu problem var ve bunun çözümü işte herkesin karşısında. İlk önce silecek alınıyor ve hızlı hızlı çekiliyor, çekiliyor, çekiliyor. Tam düz oldu. Tam beklediğim gibi. Çekiliyor, yine çekiliyor, yine çekiliyor, yine çekiliyor. Buradaki de çekiliyor, buradaki de çekiliyor, çekiliyor ve çekiliyor. Biraz sonra ne olacağını herkes şimdi düşünsün. Aslında şimdi burada bir tane deterjan var ve bu deterjanı döküyorum. Tamam. Bulaşık deterjanı döküldükten sonra bunu yaptım. Şimdi bunu bir de bezle siliyorum. Bak direkt bu oldu. Hmm. Bez adam, bez adam, bez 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 adam, bez adam, bez adam, bez adam, bez adam. Tamam, devam ediyorum. Daha da fazla devam ediyorum. Ve bu kadar oldu bile. Tamam, tamam. He. Ve silindi. Şimdi burası hiç bu olmayacak. Öncekisinde olmuştu. İşte bu bulaşık deterjanının cama karşı etkisi.